Günaydın kızlar. Günaydın. Yağmur yağmış. Biz uyuyakalmışız. 9'da uyandık. 9.30'da uyandık. Uyuyakalmışız. 11.30'da uyandık bir de. <laughs> Şimdi şuraya kahvaltıya ineceğiz. Kendimi göstermek istiyorum. Ay elimiz yüzümüz çok şiş ha. Gel Can. Can rüyasında Batman'le kavga ettiği için.
Batman değil, Joker'le.
Ay pardon, Joker'le kavga ettiği için çok sinirli. Bir de Joker'i tutup eve ben getirmişim. Bana da çok sinirli.
Seni takip etmiş Hatice'm yani. O kadar da dikkatli oluyorum yani.
<laughs> Öyleymiş.
Peşine takma şu Joker'i ya.
Öyleymiş. Hadi gidelim gel. Bayramın ikinci gününe yaraşır bir kahvaltıydı. Gerçekten beklediğim kadar güzeldi. Şöyle sizlere de hemen çekmek, göstermek istiyorum. En güzeli de arkadan müzik vurduğu için sesi kıstım. Böyle dalgaların sesi eşliğinde kahvaltımızı yapıyor olmaktı. Kızlar bu tatil bize gerçekten de çok ama çok iyi geldi. Biz kahvaltımızı yaptık, kahve içtik. Saat 12'de servisi aradık, Uçar'da geldik. Hala bizi alacak, saat 3 oldu. Bekliyoruz. Evet kızlar, bu şirin tatlı yere veda ediyoruz. Artık gitme vakti. Şöyle çok sevdik. Bungalovlar da çok tatlı. Dün akşam da markete geldik. Bu arkadaş yeni doğum yapmış. Belli bir tane yavrusunu kaybetmiş. Onu arıyor muhtemelen. Çok havlıyordu. Bugün de geldik. Yine geldi yanımıza. Ben kendime şu çikolata almıştım. Kokluyor yerleri falan, elime geliyor. Dedik belki açtır, ona yemek alalım. Böyle dolaptan salam kavurma tarzı, böyle hani köpekler salam yer mi bilemedik. Bir şey alacaktık böyle sucuk gibi et için. Abi dedik ben onları yediriyorum. Onun yavruları var, yavrusunu kaybetti o dedi. Onu arıyorum. Şurada da yemeklerini veriyormuş. Ama çok şeker bir şey, böyle mazlum mazlum da bakıyor. Normalde biraz korkarım ama bununla ısındım ben biraz. <laughs> Biz İstanbul'a tekrardan geldik kızlar. Yolda biraz sıkıntı yaşadık. Uçar seyahat, uçar turizm, Trakya, VIP falan bir şeyler. Neyse, o metrobüse inip Beko durağında biniyorsunuz ya. Uçara binmeyin. Bu kadar netim yani. Rezalet yoktu böyle bir şey. Zaten şikayet var. Üzerinden bütün gerekli şikayetlerimizi oluşturacağız. Neyse, Can bavullu aldı, eve gitti. Ben benim kuzenler oradaymış. Ben teyzemlere geldim. Burada bütün teyzemler buluşacaklarmış. Onlarla bir bayramlaşacağım. Son 2 saat yakalım. Sonra akşam Can'la sinemaya gideceğiz. Tamam, hadi bay bay.
Hediyem olsun benim.
Çiçekten, bu şeye bardağa benziyor balon bu değil mi?
Kehribarın hakikisi.
Yok, seninki de
Güzel de hayır çiçeğin rengi değil.
Anlıyor musun sen taştan?
Kaliteli mi? Gerçek mi?
Kehribarın özelliği neydi olacak?
Güneşe tutunca şey olması. İyice gümüş gibi parlaması.
Hatta var ya Nerede telefon?
Yere düştü ama.
Şu anda geçti ama ben toplayamadım.
Bunu aslında böyle güzel bir takıcıya götürdüğün zaman bundan çok güzel bir kolye, bileklik ya da yüzük yapabiliyor. Tabii taş hakiki gerçek taş. Ve sen bana gel, ben sana birkaç tane daha taş vereceğim bunun gibi. Ama bunlar çok değerli taşlardır.
Bu çiçeğin
Zaten belli parlamasından.
Hı hı.
Şeker koydum, kaynattım. O da öyle.
Tesbihlerine bakabilir miyim Olcan senin? Tesbihlerine. Tesbih koleksiyonu varmış.
Ama
Bunu öyle yapmak daha mantıklı.
Şöyle.
Gerçek taş.
Muhammed abisi.
Metal yani.
Öyle mi?
Gümüş suyuna batırılıyor. Yapılıyor.
Bir de şey var ya.
Ne gibi tesbihler var?
Sarı çiçeklerin şu anda borusu Yaprakları, kökü.
Şey, bunu sever misin? Kokla.
Yani çok farklıydı bu çıktı. Ondan sirke
Şey mi? Yapraklarını mı?
Bu nasıl kokuyor?
Onun kökünü de salata yapıyorlar.
Kökünde kurutuyormuşsun, kahve yapıyormuşsun.
Bence şu daha güzel kokuyor.
Kullanıyor musun? Güzel koku.
Döndük şeye.
Yani parfüm genellikle.
Ama bu şey hani Peygamber Efendimizin hayatını merak ediyorsun.
Bu nasıl kokuyor?
Mesela Nuray ablan onunla ilgili soru sorabilirsin. O sana daha güzel cevaplar verir. İlle tutturdu. Şimdi de şey Peygamber Efendimiz mesela
Al bir tane şeyini
Çok güzel.
Şey, Üzeyir dayını sevdin mi dün?
Ne Ha, beraber aldınız mı?
Razı olsun. 50 lira verdim.
Allah razı olsun, 50 lira verdi.
Kim verdi?
Zehir ama sen daha çok verdin.
Baksana. Baksana o Fikriye teyzen kaç para verdi sana?
Hiç sıfır.
He? Sıfır değil verdi ya.
Kaç lira verdin? 20 milyon verdim. Ha 20 lira.
Güzel. Ha, güzelmiş yine de.
İyi gene.
İyiymiş değil mi?
Allah bereket versin.
Ama ben aslında parayla
Hiç sorma.
Gelince yetmedi. Ne yapayım? Gene
Ay vallahi hiç sorma şey var.
Aslında normalde parayı
Hatice'm bunu da saklıyorum. Senin aldın. Kolyesi koptu.
Koptu mu? Ver bakayım. Ha bu Atasay'da mı aldığımız anne? Neyse bunun üstüne zincir, bu gümüş bir zincir alırız ya.
Ben de çantamı akşam eksik gördüm. Oraya masanın üstüne bıraktım.
Ver ben onu saklayayım gene olsun şey.
Kalmış.
Bunu niye çıkarttın?
Altlıkları nerede Suden?
Altlıklar o kadar altlığım yok.
Bu kadar kalabalıkta aramayın diyorsun.
Aynen.
Su yok, sunum yok.
Şimdi az şekerli mi şeker? O sonraki partta.
Tamam. <laughs> Tepsiye zamanı.
Az şekerli mi? Sen sade istedin.
Aa,
Sen sade istedin.
Benim için.
Altını aldık.
Teşekkürler.
Aynen. Al az şekerli.
Arkadaşlar bunlar ne burada? Ha çorba mı bunlar?
Az şekerli.
Şu ikinci neymiş? İkinci o değil.
O az şekerli.
Paket yapıyorsun.
Az şekerli.
Ver bana.
Çünkü niye köpüklü olanı istiyor?
İstemiyorum şunu.
Onlar ne? Şekerli mi?
İkinci.
Evet, ev sahibinin misafirperverliği nasıldı? Memnun kaldınız mı siz?
Çok memnunum.
Çok mu?
Allah razı olsun.
Gidemiyoruz. <laughs> Saat 7 oldu, kalkmıyor kimse.
Onlara mesaj atmıştım.
Memnuniyet bence de.
Saat 10.30'da başlangıç vardı. Kahvaltıyla 4'te kapanış yazdım. Bak onlara mesaj
4'te kapanış, saat 7 hala kimse kalkmadı.
Ben dedim bunlar kimse benim.
Şöyle yavaştan dış kapıyı açalım teyze.
Şunlar da
Ben AVM'ye geldim. Şöyle Burcu arıyordu böyle harfli bardakları ama ona gösterdim. Şöyle de çidarlı bardaklar var. Espresso bardağı. Can'a şöyle termoslu bardak alsam diye düşündüm. İş yerinde güzel çay kahve içer ama fiyatları görünce vazgeçtim kızlar. Tabii ki Can'a termostan ziyade şöyle iş yerinde yemek yiyebileceği şeyler de alabiliriz. Can çünkü sandviç falan yapmamı istiyor bazen. Güzel kaplar var. Piknik sepetin tatlılığına bakar mısınız? Ya da şu çantaların. O kadar böyle yarayışlı ürünler var ki tabii fiyatlar birazcık pahalı olabilir ama çok tatlı. Şurada tabaklar da var kızlar. Şunların tatlılığına bakın. Birazcık çocuk tabağı gibi olabilir ama ben yine de beğendim. Şimdi Can da geldi. Elsa ve Home'a geldik. Kızlar ben bu ekmek sepeti... Aa, bu benimkisinin küçüğü ama. Evde kremini kullanıyordum diyecektim ama bu benim küçüğüymüş. Şöyle Elsa ve Home'da da sizi birazcık gezdireyim istiyorum. Şurada çok güzel beğendiğim ürünler var. Öncelikle onlara sizi götüreceğim. İlk girişte hazırlanan şu standı ben çok beğendim. Şurada. Ya şu minicik yemekler falan kalınca bunlar da çok tatlı oluyor tabii. Bu standı da çok beğenmiş oldum. Kızlar şu bardağa bayıldım. Tam böyle ben çok su içtiğim için seviyorum. Can diyor ki her şeyi satın, evdeki bardakları sat, bunlara yer aç. <laughs> Olabilir vallahi. Bir de şöyle bardaklar var ya hani başınızın yanına alıyorsunuz böyle bardağıyla beraber sürahiye su koyuyorsunuz. Bizim böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Can evdeki mantarlı sürahiyi başına şey koyacakmış, bardak koyacakmış. Öyle kullanacak. Bak o da güzel bir ürün. Kahvaltıda tek sefer.
Ellerim kırılaydı. <laughs> Neydi o şarkı?
<laughs> Ay, ellerim kırılaydı.
Haydi.
O numarayı ver.
O kutuyu açmasaydı.
<laughs>
O nerede oturuyor peki? Ha, bir bakarım, konuşurum Perşembe günü. İyi bak.
Şimdi eve geldik kızlar. Sinema film çok güzeldi gerçekten. Ve şuradaki dağınıklığı size göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Şurada Perşembe günü kargo verecek kargolar var. Burada bavulu Can açmış. Şimdi burada makine gidecek bir sürü ürünler var.
Can'ın dağınıklığı var. Şurada bavulun içerisinden <laughs> çıkan dağınıklıklar var. Ay çok dağınık. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Filmden geldik. Yorulduk bayağı da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayatım bana da koyar mısın? İlk bayramın ikinci gününde böyle geçti. Birazcık tatilde. Yani %90 yağış yazıyordu. Biz o yüzden döndük biraz da ama hiç yağmura da yakalanmadık. Yani hiç ıslanmadık. Hatta şalımı da bunu değiştirdim. Farklı bir şal takacaktım. Bu arada Elif yengem ve Cansu yengem, onu izleyin, öyle kapatayım istiyorum. Bu tunik o kadar rahat ki kızlar. Böyle ütü istemiyor, kırışmıyor. Bir de bol böyle kesimi falan çok rahat. Ben çok seviyorum. Cansu yengem ve Elif yengem bayramın ilk günü bu videoyu kapattıktan sonra onları izlemenizi istiyorum. Bayramın ilk günü benimle espri böyle video çekmiştik. Instagram kullanmayan takipçilerim için paylaşmak istiyorum onu. Hala üstünde aynı tunik, işte sen yeni gelinsin falan böyle muhabbetlerine girişmişlerdi. Onu izleyin. Bir de dayımlarla Can'a böyle tiye alma videosu çektik. Onu da izleyin. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hatice de hep aynı tonu giyiyor.
Anlamıyorum ki, yeni gelin gibi değil yani. Niye böyle yaptın?
Ne bileyim ben. Her şeyi dolapta satıyor. Kendine kıyafet.
Ay hayırlı bayramlar. Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk.
Hayırlı bayramlar. Öpeyim elini. Bir daha öpeyim. Hayırlı bayramlar. Ay tek taşında gözüme girdi resmen. Ay, hayırlı bayramlar.
Kendine elbise alırsın belki.
Hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim. Bir daha öpeyim. hayırlı bayramlar.
Tamam yeter Ya, yürü hadi.
Bir daha bir daha Hayırlı bayramlar.
ya, tamam yürü, tamam yeter.
Hayırlı bayramlar.
Bütün haftada gitti.
Oğlum bu ne lan? Ramazan boyunca görmediğimiz adamı bugün de gördük ya. Kaç gündür ablanın evinden çıktıkları da yok. Burada yiyip bu içiyorlar, yatıyorlar. He?
Bir şey diyeceğim ablacığım.
Lan
Nerede o?
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar dayı.
Oo, damat hoş geldin
Hayırlı bayramlar dayı. Yaşlanmadığınız için elinizi öpüyorum. Yine nur yüzünüzü gördüm. Nur cemalinizden feyizlendim bayram bayram.
Ay mübarek olsun. Al kardeşim.
Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altına.
Burada harcama, evine gidince harcama.
Gönüllerinize iman aşkı, uzak akraba, yakın komşu iyilikte bulunmayı emrediyorum.
Al ulan.
Şuradan teşekkür ederim.
Üstünüze
tekrar tekrar öpeyim de fazla fazla verdiniz.
Yeter, yeter.
Kurban bayramına kadar götürün beni.
Tabii,
Allah razı olsun. Ben müsaadenizi istiyorum o zaman.
Allah yolunu Eve mi gidiyorsun?
Gittik daha sırada gelecek.
Ha?
Eve mi gidiyorsun?
Öyle bir turlayacağım mahallede, bir yok diyeceğim öyle konu komşu.
Fazla gitme, milleti maddi manevi zarara sokma.
Tamam tamam.
Allah razı olsun.